Merhaba gençler. Şimdi sizlere Bilgisarmalı Türkiye Geneli deneme sınavı, üçüncü deneme sınavının T Y T geometri sorularını çözümünü yapacağım. Çözümlere başlarken işte bu ekranda gördüğünüz sınavı denemenin çözümünü yapacağım. Kanalıma abone olmayı unutmayalım gençler. Ücretsiz abone olabilirsiniz kanalıma. Bu hizmetin devamı için abone olmanız şart. Abone olursanız sevinirim. Şimdi soruları çözelim. Bir sorumuz bu. altı birim ve on birim uzunluğunda iki tane çubuk bir, iki, üç, dört, beş ardışık sayılar şeklinde giden mavi çubuklar var. Kırmızı çubukların ikisi de ortadan kırılıyor diyor. altıyı ortadan kır üç, beşi ortadan kır, onu ortadan kır beş, beş olur. Bu da üç, üç. Şöyle hemen şunları kıralım. Şöyle bu üç, üç oldu. Bunu da kestik ortadan. beş, beş oldu. Üçgen eşitsizliği sorusu bu. Kenar uzunlukları birbirinden farklı olacak. dört tane renkli çubuktan iki tanesi mavi, iki tanesi kırmızı. Kenar uzunluktan birbirinden farklı olacak. Kaç farklı? İki farklı üçgen oluşturabiliyormuş bu durumda. Şimdi bir ile üç ile beş ikisi. üç üç olmaz. üç ile beş üçgen eşitsizliği sorusu. ikiden büyük olacak. üç olabilir. beş ile üçün farkı iki. ikiden büyük olacak. üç olabilir. Üçüncü e, uzunluk. Bir de üç ile beşin toplamından küçük olacak. dört olabilir. beş olabilir. altı olabilir. yedi olabilir. Aynı olmayacak. beşi alamıyorum. üçü alamıyorum. dört, altı, yedi olabilir. Fakat burada iki, ta, iki farklı üçgen oluşturabildiğini söylüyor. O zaman yedi alamam. altıya kadar alabilirim. X altı olur. Şimdi bu soruya bakalım. Orta taban, taban, burası orta nokta çünkü. İki birim ötelendiğinde kenarlardan ikisi arasındaki uzaklık şekildeki gibi bir birim oluyormuş. İki birim öteledik bunu. Şöyle şuraya çizeyim.
Ötelenmiş hali iki birim, ötelenmiş hali bu hali. Buraya çizdim iki birim. Buradan buraya iki birim geldi. Şuradan şuraya iki birim geldi. Burası da bir birim. üçe üç o zaman burası da bir. Şimdi şunu aşağı inelim. Şurası o zaman. Burası bir, burası iki, burası da bir. Sarı renkli görünen bölgenin alanı otuz sekizmiş. Şimdi şu mavinin alanını şöyle şuna bir S diyelim. bir bölü üç, burası sekiz S. Benzerlik oranının karesi. bir bölü üçün karesi bir bölü dokuz alanlar oranı. Buna bir S dedim. Şurası sekiz S oldu. dokuz S mavi üçgenin alanı toplam dokuz S. üç katı bir kat üç kat oranı var burada orta taban taban olduğu için. yirmi yedi S sarının alanı, buradaki alanı. yirmi yediden sekiz çıkar. Şu kalan kısım on dokuz S. on dokuz S otuz sekize eşit. S buradan iki bulunur. Mavi renkli bölgenin alanı soruyor. dokuz S, dokuz kere iki on sekiz bulunur. Evet. Devam ediyoruz. Kanalıma abone olmayı unutmuyoruz. Şöyle bir soru var. Bu da benzerlik sorusu. Kelebek yapacağız. Kelebekten, kelebek benzerliğinden çözeceğiz. Burası beş metreymiş. yedi nokta iki metre uzunluğu var. Yüksekliği beş metre zeminden soruyor hanım. Halat sabit kalacak A ucunun zeminden yüksekliği altı metreye çıkarıldığında A ucu bir metre yükseldiğinde şöyle indirelim. B ucunun zeminden yüksekliği iki metre oluyor. B de buraya uzaklığı o zaman üç oluyor. Zemine uzaklığı iki, beşten iki çıkar üç oluyor. Kelebek şu. Kanatlarını çizdim. bire üç. O zaman bir kat bura, üç kat bura. Toplam dört kat yedi nokta iki, bir kat bir virgül sekiz. B C parçasının uzunluğunu istiyor. O da üç kattı. beş virgül dört bulunur.
Evet, devam ediyoruz. Böyle bir soru var. Burada çevre uzunluğu otuz iki birim, birinci şekil. bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz parça. sekiz x diyelim. otuz iki ise x eşittir dört. Her biri dört bunlar. Şöyle bir miktar yukarı kaldırdığımızda kırk birim oluyor diyor çevre. Fark şura, şura, şurası ve şurası. Bundan farkı, çevreden farkı. Şuralar aynı, her yeri aynı şeklinde çevresi. Fark şu işaretlediğim uzunluklar. dört parça. bir, iki, üç, dört. Bunlar kırktan otuz iki çıkar sekiz birim her biri. O zaman iki birim düşüyor her birine. Bunların her biri iki birim. O zaman iki, dört de bura altı. Şurada dört, dört, sekiz, on üçgen. altı, sekiz, on. Diğeri de aynı şekilde altı, sekiz, on üçgeni. on, on daha yirmi eder toplam. Evet, bu soruya bakalım. Yükseklik bir H, iki H, yamuk, iki bura, sekiz bura. Hemen şu uzunluğu bulalım. Burası iki, burası iki, burası iki. Buraya altı kaldı. Benzerlik oranı ikiye üç. üç kat altı ise iki kat dört olur. Burası dört. Burası altı. Şu uzunluk altı. Şimdi yüksekliğe bir diyelim buraya. Hatta iki diyelim. Şurası dört olsun. Yamuğumuzun yüksekliği altı. Yani şu yüksekliğimiz altı olsun. İstediğimiz değeri verebiliriz burada yüksekliğe. Çünkü aynı yükseklik şekilde de iki olsun, dört olsun. Şimdi şu sarı alanı yazalım. Sarı alan üst taban artı alt taban çarpı yükseklik bölü iki. on dört. Bu alan mavi boyalı bölgenin alanı da birbirine eşit diyor. Bu alanda on dört. Şimdi burası iki. Şurası sekiz. Şuradan gene böyle paralel çizecek buna. iki, iki, iki. Ee, bize alt tabanı soruyor. Yüksekliğini bulacağım bunun. Bunun yüksekliği de bak yine şu benzerlikten Burası altı kaldı. Buranın yüksekliğinin altıya oranı. X'in alt, x eksi ikinin altıya oranı. Burası da x eksi iki oluyor yükseklik. X eksi ikinin altıya oranı. Yüksekliğimiz x eksi iki. Şimdi mavi alanı yazıyorum. X eksi iki bulduk benzerlikten. X eksi iki yüksekliğimiz çarpı alt taban artı üst taban bölü iki eşittir on dört. Şimdi x kare, bunu kare farkı x artı iki x eksi iki çarparsan x kare eksi dört eşittir. iki kere on dört yirmi sekiz yapar. X kare otuz iki, x eşittir dört kök iki bulunur. Kanalıma abone olmayı unutmuyoruz gençler. Devam ediyoruz. Evet, bir sorumuz da bu. Düzgün altıgen. Alanı yirmi dört kök üç. Alanı altı çarpı a kare kök üç bölü dört. Düzgün altıgenin alanı. yirmi dört kök üçe eşit. Kök üçler gider. yirmi dört ile altıyı sadeleştir. bir, dört. A kare dördün karesi a eşittir dört. O zaman burası dört, dört. Uzun köşegen iki katı sekiz. Bu uzun köşegen iki kat sekiz. Bu dört, bu dört. Bu uzun köşegen sekiz, bu dört, bu dört. Paralel kenarın çevresini soruyor. sekiz, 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 sekiz kere dört, otuz iki bulunur. Cevap otuz iki. Şimdi şu küp sorusuna bakalım. Karedik prizma şeklindeki içi dolu bir blok tabanına paralel olacak biçimde keserek bir küp olan iki parçaya ayrılıyor. Sadece şöyle önden görünümünü çizeyim yeterli. Küpün hacmi diğer parçanın hacminin iki katı. Şu küp, küpün görünen ön yüzü. Şu da hacminin yarısı olan Kare prizmanın görünen ön yüzü. Yani küpün bir ayrıtına iki A diyelim. Bu da yarısı olacak. A, A. K, A, K, A. Bunun ayrıtları. Küpün yüzey alanının diğer parçanın yüzey alanına oranını soruyor. Şimdi diğer parça bu. Bunun yüzey alanı, bu parçanın açılımını şuraya çizeyim size. iki A, iki A, iki A, Ya bu üst, alt taban. Şu A, şu A, K, şu da üst taban. K, K, K. Alt taban, üst taban. Şundan da dört tane var. Şöyle. bir, iki, üç, dört tane. iki A kare dört tane. bir, iki, üç, dört. sekiz A kare yapar o. iki A'nın karesi dört A kare. dört A kare de yukarısı. sekiz A kare de o yapar. on altı A kare. Küpün bir ayrıtı bir yüzü dört A kare. altı tane var. altı kere dört yirmi dört A kare. on altı A kare yirmi dört A kare. Küpün yüzey alanı yirmi dört A kare. Diğer parça on altı A kare. A kareler sadeleşir. üç bölü iki bulunur. Evet, bir de şöyle bir katı cisim sorusu var. Bunu da çözelim. Üst üste konmuş iki silindir var. Bir de küp var. Üstten görünümü. Sarı renkli bölgenin alanı dokuz pi. Pi r kare dairenin alanı dokuz pi eşit. R eşittir üç. Şöyle çizelim. Bu çap. Yarıçap üç. üç de bura. Bu karenin bir kenarı altı. Karenin köşegeni şöyle köşegeni düzgün çizeyim. Düzgün çizelim. Karenin köşegenini çizeceğim. Şöyle karenin köşegeni işte bu. altı kök iki. O zaman kırmızının yarıçapı da üç kök iki olur. Sarı renkli bölgenin alanı dokuz pi olduğuna göre kırmızı silindirin renkli silindirin hacmini soruyor. Küpün bir ayrıtı altı, yüksekliği de dolayısıyla altı. Kırmızı renkli silindirin yüksekliği de eşit. Üç cismin yükseklikleri eşit olduğu için yüksekliği altı, taban alan Pi r kareden pi çarpı üç kök ikinin karesi. O da on sekiz pi yapar. on sekiz çarpı altı silindirin hacmini verir. altı kere sekiz kırk sekiz, elde var dört. altı kere altı dört elde yüz sekiz pi bulunur. Evet, kanalıma abone olmayı unutmuyoruz gençler. Abone olalım. Evet, iki sorumuz daha var. Sorularımızdan birisi bu. Şunları temizleyeyim. Şöyle bir dik üçgenler vermiş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane. Şu sekiz açı da eşit. Burası yirmi dört derece. Hepsi tam açı oluşturuyor. üç yüz altmıştan yirmi dördü çıkarıp sekize böleceğim. altı, üç, üç yüz otuz altı. Böl sekize dört kere sekiz, otuz iki, kırk iki derece. Şu açı kırk iki derece. Şimdi böyle birleştiriyor bir de. Bu açı o zaman kırk ikinin tümleyeni kırk sekiz. kırk sekizden kaç tane e, birleştirebilirim? sekiz tane olmaz, geçer. yedi tane deneyelim yediyi. üç yüz altmış geçmemesi gerek. sekiz kere yedi elli altı, elde var beş. üç yüz otuz altı. elli altı, elde var beş. yedi kere dört yirmi sekiz, beş elde otuz üç, üç yüz otuz altı. yedi tane. Buraya ne kalıyor o zaman? yirmi dört derece kalıyor. yedi kere sekiz elli altı, aynen. yirmi dört derece kalıyor. yirmi dört mü? Kere sekiz elli altı, üç yüz altmıştan çıkartalım bunu. üç yüz altmış, üç yüz, aynen. yedi kere sekiz elli altı, elde var beş. yedi kere dört yirmi sekiz, beş elde otuz üç. üç yüz otuz altı. yedi yirmi dört. Evet, şu soruyu da çözelim. Burada bunu döndürüyor üçgeni. Nasıl döndürüyor? A köşesi etrafında negatif yönde, negatif yön saatin yönü yirmi derece döndürüyor. B köşesi ile A köşesi aynı çizgiye geliyor. O zaman burası yirmi derece. Şöyle.
Bunun yerine C köşesi etrafında pozitif yönde, yani saatin ters yönünde altmış derece döndürdüğünde işte şurası da altmış derece, C ile B aynı çizgi üzerine geliyor. A C ile B C de eşit. Burası o zaman bu açıyla bu açı da eşit. Taban açılar. Şimdi burada burası altmış. Şöyle M harfi var. Burası yirmi. M harfini göstereyim size şöyle. M kuralından yirmi ile altmışın toplam bu açıyı verir. Bu taban açısıyla bu da taban açısı eşit. Buraya ne kaldı? yirmi. seksen, seksen, yüz altmış. Alfaya da yirmi derece kaldı. Kanalıma abone olmayı unutmayalım. Abone olalım, beğenelim lütfen. Bu hizmetin devamı için bu şart gençler. Abone olmayı unutmayalım lütfen.